Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Arkadaşlar şimdi 3. dokunulmazlık oyunu oynanıyor ve gördüğünüz gibi erkeklerde mavi takım 1, kırmızı takım 0 arkadaşlar. Arkadaşlar sizden ricamızdır, kanalımıza abone olun lütfen. Şimdi arkadaşlar videomuza geçiyoruz. Kadınlar kısmında da gördüğünüz gibi arkadaşlar skor 1-1. Şimdi bir videomuzu açacağız. Bakalım bu oyunda da kim kazanıyor?
Pınar düşürdü, Yağmur düşürdü. Sağ altı bitirdi Yağmur. Kum torbasına geçecekler. Bitirdiklerinde. 2'ye 1'ler. Evet, Pınar bitirdi kum torbası var mı? Kim mi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kadınlar kısmında skor 1-1 arkadaşlar. Sizce hangi takım bu oyunu kazanacak? Hemen sizlerden yorumları bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.